Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Ee, şahsen benim için öyle çünkü çok güzel bir konuğum var bugün. Ee, organizatör Zeynep Eren bizimle beraber. Ee, bugün ayrıca size saçaklı köfte yapacağım. O yüzden çok renkli bir program olacağına eminim. Ee, hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Hoş buldum, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim yani sizleri sormalı. Sizi görünce ben daha nasıl ifade edebilirim?
<chuckles> Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Eee, konuşacağımız çok şey var. Onların hepsine gireceğiz ama isterseniz önce ben bugün, eee, yapacağım tarifimin şöyle bir malzeme listesini okuyayım seyircilerimize.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra hemen zaten, eee, muhabbetimize döneriz.
Tamamdır.
Tamam. Eee, efendim bugün saçaklı köfte yapacağız. Eee, malzeme listemi alırsam oradan devam edelim. Evet, saçaklı köfte için neler gerekli? iki yüz gram kıyma, üç dört adet patates, bir adet yumurta, bir adet soğan, elli gram galeta unu, tuz, pul biber, kimyon, kekik, e, köri varsa köri, biraz da karabiber. E, kıymamızı ilk önce çok güzel bir şekilde soğanımı rendeliyorum. Kıymamın içine baharatlarımı, e, ekledikten sonra soğanımla kıymamı güzel bir şekilde yoğuruyorum. Zaten köftem hazır olmuş oluyor. E, bir tarafa yumurtamı, diğer tarafa da galeta unumu. Ee, çok kolay ve pratik. İlk önce yumurtaya, sonra galeta ununa, sonra da derin yağda kızartıyorum. Yanına bir de patates yapacağım. Patatesi de güzel bir şekilde kızartacağım ama biraz baharatlı yapacağım patatesi. Ee, aslında çok kolay ve pratik bir, e, tarif. Ben şahsen küçükken çok seviyordum. Anneannemin yaptığı tariflerden biri. Ee, o yüzden hemen tarifimize geçelim. Ben zaten adım adım anlatacağım sizlere. O sırada da zaten Zeynep Hanım'la güzel bir sohbetimiz olacak. Ee, efendim, İlk önce şöyle ben başlayayım so-, e, yemeğime. Siz de şöyle bir kendinizden bize bahsedebilir misiniz? Çünkü çok, e, renkli ve çok böyle hızlı bir hayatınız olduğunu biliyorum.
Evet.
E, organizatörlük var, catering firmanız var. E, şöyle ufak böyle bir bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki seve seve. Bu arada her şey çok güzel gözüküyor.
<chuckles> Teşekkür.
<chuckles> Yemek yemeyi çok severim, evet.
Daha yiyeceksiniz lütfen. <chuckles>
Yemek yemeyle aram mükemmeldir. Zeynep Eren ben, yirmi altı yaşındayım. Aslen Trabzonluyum.
Hı hı.
Trabzon'da bilirsiniz yemek kültürü bayağı geniştir yani.
Evet.
Özellikle deniz mahsulleri. Akabinde iş hayatımda hemen değinecek olursam da tabii şöyle söyleyeyim, organizatörüm. Spor organizasyonları yapıyoruz.
Hı hı.
Burada amaç tabii ki network geliştirmek. Yani mesajla birlikte iş yürütmeyi çok seviyorum. Catering şöyle oluyor o alanda. Biz Tuzla tarafında, burada Avrupa yakasında da var bir alanımız var.
Hı hı.
Yani bir organizasyonlarımızı da devam ettirdiğimiz, aynı zamanda yemek organizasyonlarının olduğu, şirketlere de aynı zamanda yemekler yine düzenlediğimiz bir alanımız var.
Hı hı.
Oralarda workshoplar yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. İşte catering firmasından ziyade isteğe göre aslında bir menü çıkartıyoruz.
Hı hı.
Şirket yemekleri düzenliyoruz daha doğrusu.
Kurumsal o- oluyor sanırım, değil mi?
Kurumsal oluyor genelde, aynen.
Ha?
Ya düğün vesaire de var.
Hı hı.
Aslında düğün, kına, nişan onlar da oluyor. Spor organizasyonu tabii beni biraz daha cezbeden kısım. Çünkü sporla haşır neşirim kendimle.
Evet, belli oluyor. Eğer yemeği seviyorsak ve spor yap- yapıyorsak böyle oluyoruz hanımefendiler. <chuckles>
<chuckles> Gerçekten. Ee, sonra nasıl anlatayım? Halı saha organizasyonları düzenliyorum aslında.
Onlar nasıl oluyor mesela halı saha organizasyonları?
Halı saha nasıl oluyor Gizemciğim biliyor musun? Şimdi biz şirketlerimiz var. Aynı zamanda amatör gruplarımız da var.
Hı hı.
Yani ilk ben bu işe tabii kadınlarda başladım.
Hı hı.
Kadınları halı sahaya taşıdık.
A, ne güzel.
Evet, orada bir organizasyon gerçekleştirdik. İki gün sürdü tabii bu organizasyon.
Hı hı.
Diamond Women Football'du hatta organizasyonumuzun adı da.
Evet.
Çok güzel bir otuz otuz beş maçlık iyi bir serüven yaşadık yani ve Türkiye'de aslında hakikaten kadınların futbola olan ilgisini gördüm ben.
Evet, ş- ş- eee, sözünü kesiyorum, şunu söylemek istiyorum. Birkaç hafta önce bir arkadaşım, bir erkek arkadaşımla şunu konuşuyorduk. Onlar halı saha biliyorsunuz hani e, eşler işte böyle toplaşıp gidiyorlar halı sahaya.
Evet.
Dedim ki ya dedim neden kadınlar böyle bir orga, böyle bir şey yapmıyor? E, onlar daha çok böyle oturup hani işte e, yemek, işte oturup konuşma vesaire.
Evet.
Şimdi demek istemiyorum <chuckles> farklı bir şey. E, ama neden halı saha değil? Demek ki varmış aslında.
Var.
Sadece bilmemiz gerekiyormuş nerede ne olacağı.
Kesinlikle. Ben bunu hatta yılda bir, iki artık gerçekten ciddi anlamda süregelen bir organizasyon olarak yapmak istiyorum. Çünkü ilgi var ama tabii bu alanda gerçekleştirebileceği kadınların fırsatı yok.
Hmm.
Yani o fırsatı yaratmayı istiyorum aslında.
Evet.
Zaten şirketler onlar hep bir şekilde tutunuyorlar. Halı, hadi bu akşam halı saha maçına gidiyor muyuz beyler muhabbeti oluyor, gidiyorlar.
Ol tabii ki aynen. Bir de çok çabuk da olabiliyor bazen.
Evet, anlık.
Değil mi? Böyle bir saat önceden işte hadi hadi halı saha var gidelim gibisinden.
Aynen. Kesinlikle.
Ama işte kadınlarda e, daha çok işte beş çayımız var, hadi gel <chuckles> kahvelerimiz var, Türk kahvemiz var.
Ya kahvelerimiz var. <chuckles>
Şurada f- e, gidelim şunu içelim, burada güzel şeyler varmış, e, şu alışverişi yapalım vesaire gibi.
Evet.
E, ama bence tabii ki e, spor hayatımızda olması gereken bir şey olduğu için bence çok güzel teşvik edici bir e, şey. O yüzden tebrik ederim sizi.
Teşekkür ederim.
E, bunun haricinde e, zaten bir influencerlık da var e, sosyal medyada.
Hı hı.
E, buna nasıl gir- e, giriştiniz? Nasıl başladı bu sizin için? Çünkü sanırım bir e, programa da e, katılmıştınız.
Evet.
E, ondan bir bahsedebilir misiniz? Serüven nasıl başladı?
Tabii. Ben baktım ki ekran karşısında olmayı çok seviyorum aslında.
Hı hı.
Ya, sosyal medyayı da sevdiğimi fark ettim ve ikisini pekiştirince bakıyorum ki fotoğraf çekiliyorum, video çekiyorum. Yani kıyafetle başladı. Sonra zaten bir yarışma vardı Raşit Bazıbağlı'nın. İşte benim stilim, en şık benim.
Kaç ka- hangi yılda katıldın ona?
Böyle gibi. Bu iki yıl, üç yıl oldu diye hatırlıyorum. O kadar oldu aynen. iki üç yıl önce olan bir deneyimdi. Sonra baktım işte yarışmadayım anlık. Giyinmeyi seviyorum ama hala öyle. Hani güzel geçti.
Nasıl geçti yarışma peki? Peki o e, kavgalar gerçekten oluyor mu?
Oluyor. İşte ben o yüzden yapamadığımı fark ettim orada.
Gerçekten. Çünkü ben direkt ağlar çıkardım. Tamam sen haklısın, vallahi sen haklısın deyip böyle çıkardım direkt.
<laughs> Ay Gizemciğim başıma gelen zaten dakika bir gol bir çekim başladı.
Biri bağırıyor.
Giyindim falan.
<laughs>
<laughs> Raşit konu ne biliyor musun? Raşit Bey'in düğünü.
Aa,
Evet dedi ki düğünüme gelecek olsanız nasıl giyinirsiniz ve şöyle bir sıkıntımız var. Sen nasıl mesela otuz dakikada yemek yapıyorsun, mucizeler yaratıyorsun. Bize diyor ki adam on dakikada giyineceksin. on dakikamız vardı işte, on dakika.
hayatta yapamam. İnanmıyorum. Peki sonra
Giyindim, girdim. Bana böyle yaptı. Gerçekten dedi düğünüme dedi böyle mi geleceksin? <laughs> Ben <laughs> hemen kaldım.
ne giymişti?
Ya böyle kısa bir abiye giymiştim. Meğer kısa giymemem gerekiyormuş. Beni bir yani orada zılgıt çekti bana bir daha doğrusu.
Ha. Ha daha böyle abiye abiye böyle şey olması gerekiyormuş.
Abiye abiye. Evet daha ağır bekliyormuş.
Ağır bekliyormuş.
Dakika bir gol bir işte alandan kovdu beni. Podyumdan kovdu.
Aa. Hii.
Dedim Zeynep burada bitti. Halbuki öyle olmadı tabii.
Ay ben çok üzülürdüm.
Anlık böyle bir kendime gelme isteği oldu vesaire.
Yükselme. Hı hı.
Baktım diğer arkadaşlarımı kovdu zaten benden sonra. Sen de mi böyle geldin?
Ha tamam o zaman.
Sen de mi? Hepimizi birden. <laughs> Aynen.
Ay çok zor.
Gerçekten zordu yani. Zor ama güzel bir deneyimdi o da. Ya merakımla işte yarışma pekişti.
Hı hı.
Yarışmayla kendi sosyal platformlarıma şu an hani önem veriyorum. Online olarak kullanmıyorum.
Hı hı.
Hani olur ya bir ara ara sosyal medyaya detoks çekeriz.
Evet.
Bazen onu yapıyorum kendimde şu an.
Mesela, emm, o reellerle alakalı veya sosyal medya yönetimle alakalı eminim güzel yönetiyorsundur.
Hı hı.
Eee, onun için, eee, taktikler verebilir misin? Ya, eminim vardır.
Verebilirim.
Ya, çünkü mesela ben reel'i nedense çekemiyorum. Öyle bir göz yok bende yani. Hani, gerçekten bu bir yetenek bence ya da böyle gerçekten, hani, eee, zaman harcayıp çok güzel bir şekilde yapılması gereken bir şey.
Evet.
Eee, tüyolar, eee, taktikler neler? Ben de gelmişken.
Seve seve verebilirim. Alanın çünkü çok güzel bu arada. Hani hiç bitmeyecek sektör diyoruz ya hep.
Evet.
Senin alanın da çok güzel, çok kıymetli.
Öyle de işte kullanamıyorum.
Evet, doğru kullanıldığında.
Potansiyel yok. <laughs> Kullanma potansiyeli sıfır.
<laughs>
Eee, nasıl peki hani, eee, ne yapabiliriz?
Şöyle söyleyeyim Gizemciğim, aslında alanı belirledikten sonra bu alandaki trendleri takip etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bir de fark yaratmak gerekiyor. Şimdi mesela yemek diyorsun ya, şöyle fark yarattığını düşünüyorum. otuz dakikada yemek yapabilmek bir yetenek.
Evet, o doğru.
Gerçekten zor bir alan.
Ben de kendimi şey, evet doğru. O da yetenek.
Evet. Ama hakikaten öyle değil mi? Ve şu an altın tepside sunuyorsun bize.
Öyle öyle gerçekten öyle.
Diyorsun ki otuz dakikada her şey hazır. Saçaklı köfte Allah aşkına malzemesini yoğurması bilmem nesi.
Hı hı.
Ciddi yemek yani bu.
Eee, burada benim yapmaya çalıştığım aslında programın asıl amaçlarından biri, eee, biliyorsun şu anda, eee, Türkiye'de maddi olarak marketlerimiz olsun, eee, yemek sektörü olsun ya da, eee, ailelerimiz, eee, yemek dışarı çıktığında çok maddi açıdan bizi çok zorlayan, eee, bir süreçten geçiyoruz.
Eee, ve ben de neden dışarıda yiyebileceğimiz yemekleri evde daha pratik bir şekilde, daha böyle maddi açıdan bizi zorlamayacak şekilde, ana malzemeleri çok, eee, ufak, yani çok fazla miktarda olmayacak şekilde neler yapabiliriz göstermeye çalışıyorum. Çünkü ben, eee, biliyorum ki her gün menü çıkarmak gerçekten çok zor. Özellikle çalışan, eee, kadınlarımız için, yine erkekler için de aynı şekilde artık onlar da biliyorsun daha fazla böyle yemek yapmaya başladı. O yüzden aslında otuz dakikada yapılır ama bunu pratik olarak nasıl yapabiliriz'i buradan aktarmaya çalışıyorum. Eee, o yüzden dediğin çok doğru. Gerçekten otuz dakikada yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama, eee, tabii biraz, eee, buradan işte onu göstermeye çalışıyorum ben de. Eee, ya alan güzel ama <chuckles> gösterme yeteneği sıfır diyelim.
Çok güzel. Aslında geliştirilebilir, evet.
Teknoloji yani.
Çünkü mutfağın çok sempatik, senin enerjin çok güzel.
Ay, çok teşekkür ederim. Evet, evet, daha daha çok güzel şeyler söyleyebilirim.
Eminim ki elin de lezzetli. <laughs> Gerçekten ama.
<laughs>
Yani bunu sadece ekrana yansıtma kısmı kalacak.
Hı hı.
O da inanır mısın aslında kamerayı önüne koyup konuşmakla, göstermekle. Mesela tanıtıyorsun ya bu gibi orada bir ufak, yani böyle ufak ufak nüanslar istedin ya, ipucular istedin.
Hı hı. Evet, aynen. Ya, yeni başlayacaklarımız için de çünkü biliyorsun genç kadınlarımız da başlıyor yeni.
Şöyle sabit kalması. Evet. Hatta Instagram'da ben görüyorum gerçekten kendi mutfağında popüler olanlar var. YouTube olarak, normal kendi di-, diğer dijital platformlarda sabit koyacaksın kamerayı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Önceliğimiz bu. Bir de kalite olarak da çok yüksek çözünürlüklerde çekmemize gerek yok aslında. Tabii ki önemsiyoruz bunu ama burada önemli olan zaten yemek yapabilmeyi gösterebilmek.
Hı hı. Evet.
otuz dakikada bunların olabildiğini göstermek olduğu için sabit kaldığında ışık ayarınızı en önemli detay.
Hı hı. Işık ayarı değil mi?
Işık ayarı gerçekten ışığınızın çok güzel olması gerekiyor ki yansıtabilin o kısmı.
Hı hı. Evet.
Işık, kamera sabit olduğunda, güzel olduğunda zaten gerisi çok rahat geliyor.
Evet efendim, gördüğünüz gibi bunları halledersek bir de, eee, şey, yani resim çekmek de bence bir yetenek. Buna da ilgin var sanırım, değil mi?
Hı hı. Evet.
Resim çekmeyi seviyorsun. Eee, zaten modayla resim çok, eee, hani, eee, beraber yürüyen şeyler bence.
Evet.
Eee, peki bunun dışında, eee, bir günün nasıl geçiyor mesela? Hani, emm, eminim çünkü spor da yapıyorsundur.
Hı.
Eee, hanımlarımız, genç hanımlarımız senden belki biraz ilham alıp spora gider. <chuckles>
<chuckles> Öncelikle istemek gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Sporu gerçekten isteyeceksiniz. Yani hayatınızda onu ya uf spor mu gideceğim şimdi falan diyerek değil, ben sporuma gideceğim, kendimi iyi hissedeceğim diyerek yapmamız lazım.
Hı hı.
Ben zaten sabah erken saatlerde kalkmaya alışkınım. Yani yedi gibi vesaire kalkıyorum, yedi yedi buçuk olsun. Hazırlığımı yapıyorum, spor hazırlığımı. Spordan kastım bu arada yüzüyorum ben.
Hı hı.
Yani fırsat buldukça da masa tenisiyle ilgileniyorum.
A, ne güzel.
Evet, masa tenisi, bazen de akşamları badminton oluyor ama tabii bunların hepsini gün içerisinde yapmıyorum.
Evet.
Sabah yüzmem oluyor. Bu da bana iyi gelen kısmı.
Hı hı.
Başlıyorum güne o şekilde yüzerek başlıyorum. Geliyorum, duşumu alıyorum, hazırlanıyorum, ofise geçiyorum.
Hı hı.
Günlük yapılacaklarımı planlıyorum. O gün zaten yani sporla ilgili görüşmelerim varsa, sponsorluk görüşmelerim varsa onları yine düzenliyorum dediğim gibi. Ya ofis içinde oluyorum ya ofis dışında oluyorum. Ama planlı yaşamamız gerekiyor. Buna hemfikirizdir umarım.
Evet.
<chuckles> Plansız asla olmuyor. Bir sonraki adımınızı, hamlenizi gerçekten iyi fizibilite etmeniz gerekiyor. Günüm aslında iş ve sporla. Ya şimdi kış olduğu için, yani sonbahardayız ama kışa doğru gidiyoruz.
Hı hı.
O yüzden rutinlerim biraz daha dar. Ama yaz olsa derim ki arkadaşlarımla beş çayına gidiyorum, kahvesine gidiyorum derim.
Şu an ha, öyle mi? Değişiyor mu?
Şu anda değişti benim, evet. Ben çünkü kışın çok böyle dışarı çıkmayı seven bir tip değilim o yüzden.
Eee, aslında ben de n sanırım bu karakterle de çok alakalı. Mesela ben de kışın daha çok seviyorum. Yazın nedense bunalıyorum, çıkmak istemiyorum ama, eee, kışın böyle bir ben çık bilmiyorum ya, hani, ş daha çok böyle şey yapıyorum, seviyorum yani çıkmayı.
Doğrudur, evet.
Ama sanırım o şeyden de kaynaklanıyor. Şubat doğumluyum ya ben, hani, kış.
Tam onu diyecektim. Burçla da çok alakalı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ben Aslan burcuyum.
Onunla da. Evet.
Güneşsiz yaşayamıyorum. Mesela güneş olmadığında kendimden geçiyorum ya. Benim tek ilham kaynağım güneş olabilir bu hayatta.
Değil mi?
Evet. Çok seviyorum. Onunla başladığımda da güne çok seviyorum.
Ben de tam tersi.
Bak mesela sen de atıyorum böyle hani ortamın dersin ya, sıcak bir kahvemiz olsun, güzel bir sohbetimiz olsun.
Evet, aynen. Ben de öyle seviyorum. Eee, mesela bazen hava kapalı oluyor. Ben de böyle paylaşıyorum, işte, "Bunu seven var mı aramızda?" falan. Herkes şey diyor, "Gizem niye depresif şeyler paylaşıyorsun? Bunu kim sever?"
<chuckles>
Ama nedense ben onu seviyorum mesela. Hani, daha böyle, emm, işte, hava bulutlu olduğunda ya da yağmurlu olduğunda ama tabii bunun a dezavantajları da var.
Evet.
Eee, sokaklarda yaşayanlar, hayvanlarımız vesaire. O yüzden, hani, işte, bir şekilde onlara da yardım etmek gerekiyor. O zaman şimdi bayağı bir şey yapıyorsun, organizasyon yapıyorsun kurumsal.
Hı hı.
Halı saha maçları zaten buna dâhil olmak üzere.
Evet.
Catering firması bunun içinde zaten, eee, devam eden şirket yemekleri.
Şirket yemekleri, evet. Hı hı.
Eee, peki menüyü onlar mı belirliyor yoksa sizin böyle belli başlı menüleriniz var mı?
Onların belirlediği de oluyor. Şöyle, bazı şirketlerde vejetaryen çalışanlar oluyor ya da diyorlar ki sadece et ağırlıklı olsun.
Hı hı.
Onu tamamen şirketin prosedürüne, isteğine göre revize edebiliyoruz menülerde, oynayabiliyoruz yani.
Hı hı. Ama sizin belli başlı vardır. Hani, şu menü, bu menü, bu seç yani seçiyorlardır elbet, değil mi içinden?
Evet. Aynen, doğru. Üç farklı seçenekle iletiyoruz zaten. Başlangıçlar, ara sıcaklar, ana yemekler, tatlılar.
Hı hı.
Seçeneklerimizi iletiyoruz. Oradan hangisi cazip gelirse, uygunsa seçiyorlar. Çok keyifli bu arada.
Değil mi?
Çok keyifli.
Yemek bence bir terapi.
Kesinlikle bir terapi. Hele ki tatmak.
Değil mi? O da o da çok iyi bir terapi ama çok tatmamak gerekiyor.
<chuckles> Ya. <chuckles>
Çok tatınca tatınca ya tadınca böyle benim gibi. Eee, peki N- Sevdiğin yemek e, tarzları var mı? Yöresel olarak olabilir belki. E, hani etçi.
Evet, ben etçiyim. Öyle böyle değil yani. Bir de hani balığı da çok seviyorum. Normal kırmızı eti de çok seviyorum, beyaz eti de çok seviyorum. Derler ya mesela ben zeytinyağsız, yani zeytinyağlı yemek olmadan yaşayamam. Ben de diyorum ki ben etsiz yaşayamam.
Gerçekten.
Her anlamda et yani. İlle doyacağımı hissedeceğim bir günse tabii. Tabii bu diyetlere de ayrı bir konu. Hani salatayla da doyduğum oluyor ama böyle bir saat sonra diyorum ki yok benim et yemem lazım.
Evet.
Bu kadar düşkünlük de iyi değil ama yine seviyorum, yapacak bir şey yok.
E, peki <clears throat> formunu nasıl koruyorsun?
Sporla Gizemciğim, vallahi evet.
Spor değil mi? Yani her şeyi yiyip spor yapıyor. Öyle hani bir de böyle yiyip yiyip kilo almayanlar var. <laughs> Onlar <laughs> onlardan mısın?
<chuckles>
Değilsin değil mi falan?
Aslında tam arasındayım biliyor musun? Mesela o gün aşırı karbonhidratlı beslenmişsem kilo almama gibi bir durumum asla yok ama şunu yapıyorum kendimde. O gün karbonhidrat da geçti. Canım istedi yedim.
Hı hı.
Başlangıçtan itibaren hamur tükettim diyelim. Yani hamur işleriyle ilgilendim o gün.
Evet.
Ertesi gün muhakkak bir detoks çayım oluyor.
Hımm. Mesela nasıl bir detoks çayı?
Kesinlikle.
Gelmişken onun da, eee, <chuckles> onu da alalım.
Evet.
<chuckles>
Evet, ya hani bu hani ım, limonlu olanlar, sirkeli sular.
Hı hı.
Ya detokstan kastım aslında o suyla bir başlangıç yapıyorum ama sirkeli suyum oluyor.
Hı hı.
Biraz zaman geçiyor mesela onun içine limon atıyorum, limonlu suyum oluyor. Bu arada sevmeyenler de var ama ben mesela öyle su tüketmeyi daha çok seviyorum.
Ya, ben de mesela limonlu severim. Limonlu bazen hatta şunu da diyorlar, hani, limon, eee, tansiyon düşürüyor vesaire. Çünkü ben bir de Akdeniz anemisi olduğum için, eee, zorlanabiliyorum bazen ama mesela sirkeyi de çok seviyorum ben.
Evet.
Sirkeli suyu da tercih ediyorum. Eee, ama mesela detoks şeyleri olarak da şöyle, emm, bu maydanoz kürleri oluyor.
Çay. Evet.
Mesela onları yapıyor musun?
Evet. Hatta ben üşenmeyeyim diye kendim biliyorum. O an canım istediyse akşamdan bir litre böyle bir şişem var, cam şişem. Bir litremi alıyorum, içine atıyorum elmayı, maydanozu. Onları atıyorum, böyle ters çeviriyorsun. Aynı normal annelerimiz yapar ya turşu gibi.
Evet. Hı hı.
Ben de şişemi öyle ters çeviriyorum. Akşama kadar zaten tadını vermiş oluyor suya.
O zaman şöyle yapıyoruz. Akşamdan s- eee, elma, maydanoz, sadece ikisini.
Evet, ikisini atıyorum ben genelde. Yeşil elmayla maydanoz, aynen.
Yeşil elma, maydanoz.
Onun türevlerini insanlar hani zevklerine göre değiştirebilirler kesinlikle.
Evet. Sonra ters mi çeviriyoruz? Bunu ilk defa duyuyorum.
Ben ters çeviriyorum, evet. Şişemi ters çeviriyorum. Böyle o akışkanlığı daha çok geçiyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Lezzeti daha çok geçiyormuş.
Olabilir ama gerçekten. <chuckles>
Olabilir, bilmiyorum. Denemek lazım. Bu da benim yöntemim. <chuckles>
<chuckles> Evet. Yani şey çünkü e, mesela şey var bir de e, maydanoz, salatalık, işte zencefil vesaire hepsini böyle blender'a e, koyup ama o da posalı oluyor ama daha iyi oluyor sanırım posalı olduğu zaman.
Evet, öyle yapanlar da var.
Galiba bak öyle ben de hiç denemedim biliyor musun? Ben genelde böyle daha pratik olan tar- taraftayım yani. Öyle tüketmeyi daha çok seven taraftayım.
Hımm.
Ama bence işin püf noktası gerçekten bir günü ağır geçirmiş olabiliriz yani yemek anlamında.
Hı hı.
Mideyi zorluyor olabiliriz. Ertesi gün mideyi biraz da olsa dinlendirmek gerektiğine inanıyorum. Hani kilo alıyorum, kilo alıyorum çünkü çok yükleniyoruz.
Evet.
Bir de stres var. Biraz stresten uzak bir yaşantımız olması gerekiyor.
Stresten yiyoruz. Doğru. Ama yani mümkün mü?
Yok, mümkün değil. Kesinlikle mümkün değil. Ama en azından işte dediğim gibi herkesin hobisi farklı. Ben mesela sporla uğraşmayı, oynatmayı, spora aşılamayı çok seviyorum.
Hı hı.
Kimisi de köşesine çekilip kahvesini içip kitabını okumayı sever. Bu da çok estetik bir yöntem yani. Kendin için.
Eee, ben ben de mesela ya şahsen, eee, herkesin dediğin gibi karakteri ben de yani sinemaya gitmeyi, eee, ne bileyim kitap okumayı, öyle şeyleri daha çok seviyorum ama keşke sporu sevsem.
Mesela.
<chuckles> Yani annem gerçekten o kadar mutlu olur ki bundan dolayı. Yani beş sene falan oluyor sanırım. Eee, en son şey dedi, "Bak kurban keseceğim. Bak bir spora git, kurban keseceğim."
Hadi ya.
Yapacaktır da eminim.
<laughs> Bence de.
Eee, ama işte yani herkesin de bir şeyi oluyor ama tabii ki sağlıklı yaşam bence ruhsal olarak çok önemli. O yüzden buradan kesinlikle hani ben, eee, zorundayım gitmeye ama siz severek gidin yani gerçekten öyle.
Bu arada senin bence mesleğin de bir spor arz ediyor.
Evet.
Yapıyorsunuz ki siz. Yani siz mutfakta zaten hareketsiz düşünemiyorum ki.
Ya şö- şöyle mesela, eee, ben ilk stajıma başladığımda, eee, o zaman mesela altmış iki kiloyla girmiştim ve stajım bittiğinde kırk beş kiloya düşmüştüm.
Mutlaka. Mesela.
Mesela o stajımı tekrardan yapmak çok isterim gerçekten.
Ya. <chuckles>
Çünkü hani on altı on yedi saat ayaktasın.
Evet.
Eee, o yüzden o da dediğin gibi gerçekten, eee, bir spor, yani devamlı ayaktasın çünkü. Eee, peki genç, şimdi gençsin, eee, çalışıyorsun. Buradan genç bayanlarımızı kapamadan önce şimdi yavaş yavaş çünkü ben malzeme listemi alacağım. Eee, sen çünkü eminim ki hayalinin peşinden gittin, öyle hissediyorum.
Hı hı.
Eee, buradan peki genç bayanlarımıza böyle önerebileceğin, hayatlarında şu an mutsuz olan olabilir veya bir şey yapmak isteyip de yapamayan olabilir. Eee, onları böyle belki motive edebilecek bir şeyler söyleyebilir misin?
Tabii ki seve seve. Ben her şeyden önce önceliğinin, hayattaki önceliğinizin daha doğrusu siz olması tarafındayım.
Hı hı.
Çünkü siz mutluysanız yanınızdakiler mutlu. Siz gerçekten iyi hissediyorsanız çevrenizde iyi insanlar barınabiliyor. Her şeyden önce öncelik sizsiniz. Kendi mental sağlığınız, fiziksel sağlığınız için de bu geçerli. Nereye uygulamak istiyorsanız ve hayatta hiçbir zaman keşkeniz olmasın, pişmanlığınız olmasın. Denemek mi istiyorsunuz? Sonu kötü de bitse. Yani bu ihtimaller arasında zaten.
Evet.
Her şey ihtimaller arasında iyi kötü.
Bunu yapın. Yani aklınızda kalmasın ve hedefleriniz olsun. Hedefleriniz doğrultusunda gidebileceğiniz yolda asla üzülmeyin, kırılmayın. Yaşayacağız, insanız. Bu dünyada her şey bizim için, tüm duygular bizim için. Benden öneri naçizane bu olabilir. Pes etmeyin kolayında. Güçlü bir yapınız olsun. Tabii ki kırılgan da hassas da duygusal da bir yapınız olsun ama her şeyden önce önceliğiniz siz olsun ve çok güçlü olmaya önem verin diye buradan söylemiş olayım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bunlar bana da <laughs> güzel oluyor. Ee, şimdi o zaman şöyle yapalım mı? Ben hemen, e, toparlıyorum yavaştan. Şöyle bir malzeme listemizi alalım. E, ondan sonra malzeme listemizin üstünden bir geçelim.
Evet.
E, ondan sonra ben sunumumu yapayım. Ondan sonra da yavaştan kapatalım.
Tamam.
E, gerçekten diyorum ya, o kadar yemek yaparken ve sohbet, e, çok çabuk, e, geçiyor. E, o yüzden, e, bir daha gelirsin.
İnşallah. <laughs> Seve seve.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar malzeme listemi alabilirsem şöyle bir üstünden geçeyim hemen. Evet, saçaklı köfte yaptık bugün. Bunun için neler gerekli? iki yüz gram kıyma, üç dört adet patates, bir adet yumurta, bir adet soğan, elli gram galeta unu, tuz, pul biber, kimyon, kekik, köri ve karabiber. Ee, kıymamı ilk önce güzel bir şekilde, e, yoğuracağım. E, yalnız içine bu bahsettiğim baharatlardan ekliyorum. E, eğer çok fazla baharatlı olma, olmasını istemiyorsanız, e, köriyi kullanmayabilirsiniz. Ama ben körinin farklı bir, e, tat kattığını düşünüyorum. E, onun dışında soğanımı güzelce rendeliyorum ve, e, köfte, köftemi güzelce yoğuracağım. E, biraz böyle kadın budu köfte, e, tarzında oluyor. Sadece içinde pirinç yok. E, onun dışında, e, güzelce böyle elime alıp yuvarladıktan sonra biraz, e, yağ alabilirsiniz eline veya su alabilirsiniz. Daha güzel bir şekilde yoğurmanız için. E, daha sonra şekil vereceğim. E, daha büyük de yapabilirsiniz. Ben böyle orta boy tercih ettim. E, onun dışında da derin yağda güzel bir şekilde kızartıyoruz. E, yanına da patates kızartması yaptım. E, çocuklarımızın da çok sevdiği. E, bu şekilde servis edebilirsiniz. Sadece tuz, e, ve karabiberle veya, e, ben şimdi biraz baharatlandıracağım. Şöyle kekik vesaire. E, ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz parmesan peynirimiz var. Biraz, e, zor tüket-, e, zor bulunuyor. Parmesan peyniri olabilir. E, kaşar peyniri olabilir, eski kaşar olabilir, herhangi bir peynir. E, güzelce peynirimizi ufak ufak rendeledikten sonra biraz kekikle şöyle karıştırdıktan sonra patatesimizi çok güzel, e, renklendirebiliriz, tatlandırabiliriz. O şekilde de servis edebiliriz. E, diyelim ki akşam canımız köfte çekti ama farklı bir, e, tarif yapmak istiyoruz. Bu şekilde, e, yapabilirsiniz tarifinizi. Hem misafiriniz geldi, çabucacık yapmanız gerekiyor. E, veya çocuğunuza böyle farklı bir tarif vermek istiyorsun, e, yapmak istiyorsunuz. O şekilde de olabilir. Çok pratik. E, umarım deneme şansınız olur. E, lütfen deneyin. E, videoları da bana gönderin. Biliyorsunuz ben çok seviniyorum çünkü videolar bana geldiğinde. E, şimdiden afiyet olsun efendim. Şimdi hemen patatesimi de ben şöyle güzelce bir tuz ve kekiğimle, biraz pul biberimle Ondan sonra da servisimi yapayım. Akşamları, eee, hafif besleniyorsundur, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Neler yiyorsun mesela? Kaçtan sonra? Herhâlde altıdan sonra.
Ben onu iki saat daha uzattım, sekiz yapıyorum. <chuckles> sekizden sonra, evet.
A! Öyle de oluyor mu? <chuckles>
Aslında uyuma süremiz de çok bağlantılıymış. Hani uyumanıza daha böyle bir altı yedi saat varsa yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü eritebilecek yani mide, o bir süreyi bulacak kendinde.
Ha, o zaman yani şunu ayarlayabiliyoruz. Eğer diyelim ki ben mesela on birde uyuyorum.
Hı hı. Yine altıda bitirmemiz gerekiyor ama.
Evet, altıda bitirme. Kaçta Neyse.
<chuckles> <chuckles> Neyse kaldığımız yerden devam edelim.
<laughs>
Bu arada Gizem, sen gerçekten örnek bir kişiliksin, biliyorsun değil mi? Bak mutfağındasın, işindesin. Ya otuz dakikada insanlara eldeki imkanlarla yemek yapmayı sunuyorsun, gösteriyorsun. Bence var ya mükemmel. Bence örnek bir insansın yani bu anlamda.
Sence sen biraz daha gel ya.
Bence <chuckles> ciddi söylüyorum ya ama söylediklerimde gerçekler barınıyor.
<laughs>
<chuckles> Yemek yedikten sonra bir de.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin gerçekten.
<chuckles> Sen de öylesin.
Sen de öyle. Ö- ön- Ben şeye çok seviniyorum. Bizim yaşımızda böyle hayatını bir şekilde ım, toparlayabilmiş kadınlarımız, e, en azından örnek olabiliyoruz bizden daha küçüklere.
Evet.
Çünkü şu anda e, maalesef biraz e, yolunu kaybetmiş gençlerimiz olabiliyor şu an Türkiye'nin durumundan dolayı. Ama senin dediğin gibi hayallerimizden vazgeçmeyip e, bir şekilde çalışıp e, inşallah daha iyi e, umutlarla daha iyi bir gelecek olması için e, savaşmamız gerekiyor.
Evet.
Efendim, şöyle şurayı temizleyeyim. Sonra yiyeceğiz birazdan.
Allah, en sevdiğim kısma geliyoruz. <chuckles>
Ee, gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. <clears throat> Ee, Zeynep'ciğim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Lütfen hep gel. Enerjin mükemmel. Ee, gerçekten e, seninle böyle oturup saatlerce sohbet edebilirim. Ee, o yüzden tekrardan beklerim. Başarıların devamını diliyorum.
Bilmukabele.
Ee, efendim bizden bu kadar. Gizemli Mutfağın sonuna geldik. Ee, emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyenlerime çok teşekkür ediyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.